Gün olsun. Ee, şu an bugün Ramazan'ın üçüncü günü. Ve bugün günlerden üç Mart Pazartesi. İlk defa hafta içi e, bu sene oruç tuttum. Bu arada e, cumartesiydi Ramazan'ın ilk günü. Cumartesiden beri oruç tutuyorum. Ve bugün sabah geç kaldım. Çünkü sahura kadar uyuyamadım, uykum kaçtı. Ve saat beşte falan uyudum. Ve sabah yedi buçuktaki <laughs> alarmımı duymayıp yedi ellide kalkan tek şahıs bu arkadaş. Neyse, konumuz bu değil. Bu, bu vlog çekesim geldi. Galiba belli olmamakla beraber akşam bir dışarı çıkma ihtimalim var. Asya'nın annesinin, Seyran teyzemin tiyatrosu var. Ama bilmiyorum. Saat kaçta onu da bilmiyoruz. Her şey belli olacak. Eğer gitmezsek evde oturacağız ve ders çalışacağız. Gidersek eğleneceğiz. Çünkü böyle Ramazan şenlikli men festival gibi bir yer kurmuşlar. Orada olacakmış tiyatro. İzlerik. Ay, şu anda da yeni geldim eve bu arada. Ee, ve şu anda oturacağım <laughs> yani. Ee, evet, az önce aldığım bilgilere dayanarak e, tiyatro olayı gerçekleşiyormuş. Okey, dışarı çıkacağız yani bu akşam. Ee, saat yediden sonra mı ne? Yani iftar yapıp gideceğiz işte. Öf. Ben hayatımın en rezil pide kuyruğunu yaşamış olabilirim. Oruçluyum. Şu an ezan okunuyor ve ben pideyi şu an alabildim. Şu an annemler sofrada beni bekliyor. Çok korkunç. Yani gerçekten rezalet. İftarı hallettim ve şu an şuna da daldım. <laughs> Ben buna bayılıyorum. Merhaba, Seyran Karademir Kulis ziyareti. Kulis, Asya Karademir ve Nil Pazar. Ee, tamam.
Scriptlerin şeyi.
Edepli ol biraz, edepli.
Lik
Ee, al be.
Şöyle çeksene ya. Her açan açsana.
Ee,
Boynunu görüyor sadece.
götümü yesinler. Evet, devam edelim.
Seni gidi seni boynunu mu yalatacak? Biraz bir YouTuber olmayı öğren ya.
Aa, dedin Nil.
Ayrıca ben eski YouTuber'ım, haberin olsun. Oğlum harbi babam nerede?
Evet. Babam da be <laughs> babam da Backrooms'da kaçtı.
Babam birini buldu da sohbet mi ediyor acaba?
kırk yedi. Hmm, haber eder. Dur bir dakika, Seyran Karademir'i bulmaya çalışıyoruz. Ziyaretindeyiz. Ee, ne düşünüyorsunuz böyle edepli bir günde?
Kızıl Goncalar Ramazan etkinliği.
<laughs> Kızılcık şerbeti niye değil?
O da var.
Amcaların telini koparabiliyor muyuz?
Neyi mi?
Telini koparabiliyor muyuz amcaların? Hiç sorma ya, bıktım ya.
Bundan sonra biz çıkacağız. Ay, ay, ay. Selam. Selam, selam.
Selam. Evet.
Ee, Kızılcık şerbeti. <laughs> Evet, bugün de Kızılcık şerbeti için. Ee, Kızılcık şerbeti galiba. Siz şey nedir o?
Ben Kızılcık önceden diskodaydım. Sonra Kızılcık Şerbeti, sonra Kızıl Goncalar.
Aa, ikisi birden.
Evet.
Diyorsa edep sen ne güzel şey.
Edep, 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 edep.
Semazenden şurada aşağı var.
Nerede onlar ya? Sahne boş, biz çıkacağız.
Oh.
Çekilin. Çıkın oturun. Anneannen gelmedi mi? Gelmedi. Aa, montun ne güzel anneciğim. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim.
Neden sakin olacaksın ya?
Bir şey içip kalın. Ama gene üşüyorum.
Evet, şimdi oturmaya gidiyoruz. Sahneden hala amcalar inmiyor.
Etrafta çek biraz.
Niye?
Çek lan.
Ordu'dan biraz korkuyorum. Ne? Şu an itibaren Ordu'dan biraz korkuyorum.
Abi bak abi.
Koş sahne.
İşte bu ben. Ay çeker adam beni şu adamı çekersin.
Dur bir dakika. Korkuyorum. Ordu'dan taşınıyoruz. Şu an taşınıyoruz. Şu an taşınıyoruz arkadaşlar. Karar verin. Çek bak. Dur ben çekeceğim. Batı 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 batı. Batı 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 batı. Aha. Ben. Hazır mısın Seyran?
Evet evet. Bu kadar.
Evet şimdi başlıyoruz. Hazırsanız başlıyoruz.
Ortada kaldım. Şimdi var bir arzum, evlenmek bir kararım. Ama münasip bir koca nereden bulayım?
Anlamıyor musunuz? Ben evlenmek istemiyorum. Evliliğe hazır değilim ya. Siz benim mutsuz olmamı mı istiyorsunuz? Gözünüzü seveyim ya. Baba lütfen bak. Hem anneciğim sen yavru kuşuna bunu reva mı görüyorsun?
Bak bak. Balinadan bozma minik kuş. Senin Allah cezanı versin.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, Hoş geldiniz.
Efendim hoş bulduk, hoş bulduk.
Ne iyi ettiniz efendim, ne iyi ettiniz. Ayaklarınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık. Yani insan böyle anlarda... Ama efendim yani bizim de kendimize göre örf ve adetlerimiz var yani.
Çok haklısınız efendim, bu iş olmayacak, biz kalkalım.
Ay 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 yeter hanımcığım. E, siz Simail'i yanlış anladınız. E, düğünü e, bizim adetlerimize göre kız tarafı yapar. Teklif bile etmeyin, asla kabul etmeyin.
Efendim ayıptır sorması, siz nelere takılırsınız?
Efendim huzur. Yani bizim...
Öyle böyle değil, alemciyim ben. Bas bas paraları Leyla'ya, Bahadır'la gidiyoruz pavyona.
Ay ay alemci izliyor Simail. Ay pavyon. Ay ben şok. Ay ben şok.
Efendim soğudunuz mu?
Hayatım baban gidiyor. Hayatım, hayatım.
Ee, efendim. Ee, e, annem size bayıldı.
Ay canım benim.
E, baba, annem gerçekten bayıldı.
Ama beyefendiciğim ilk defa sizinle bir konuda görüş ayrılığı içerisindeyiz. Yani biz ailecek Can'a fevkalade hürmet ederiz efendim, fevkalade.
Çok haklısınız efendim, bu iş asla olmaz. Kalk yavrum, kalk kalk. Ay nereye ki? Ay, ay yeter hanım, niye tatildiniz diye rahatsız oldunuz? Kızımı almamak için bahane üretiyor bunlar.
Hanım, hanım duyma.
Onları sahneye davet ediyorum. Evet.
Kocaman alkışlarınızla Big Sahne ekibi. Evet. Şimdi onları uğurlayalım diğer skeç için ve biz çocuklarımızla yine küçük bir dans yapalım.
Eve gidiyorum. Şunu sen değil, şunu tekrar göreceğim yarın da. Buna bay bay diyeyim.
Çantamda ne var?
Evet hadi.
Kitap.
Evlilik.
Okumaya başladım mı? Silindi.
Haber edersin canım. Evlilik adlı kitap.
Her şey güzel zaten. seksen dokuz sayfalık güzel.
Hadi. <laughs>
Dünyanın en iyi kremi. Kokla.
Reklam değil bakayım.
Evet, bence harikaydı. Ya bir de orada
Aha güzel kokuyor ama.
aşkın olayım değil mi? Onu bundan sonra yapacağız.
Güzel kokuyor.
Şimdi değil. Tamam mı? Hayır. Birazdan yapacağız onu.
Bu. Sonra
Bence evet, bu müziğimiz devamlıdır.
Bu benim kameramın gizliliği ne olacak bir dakika.
Biz
anahtarlığım, kulaklığım.
Sigma Boy dansını bilen var mı?
Kulaklığı. Nil'i sahada yatarken yakaladım. Telif yiyeceğim şu şarkıdan.
Kan. Amaç? Annemin ruju. Ya abla ya.
Bir saattir Sigma Boy çalıyor, yeter artık. Ben.
En iyi iPhone.
Neyse öyle. Eve geldik. Biz direkt bayılmışız annemle. Çok uykum var. Benim de annem de içeride uyuyor galiba. Öyle <laughs> evdeyiz. Ee, bu da küçük böyle bir vlog olsun istedim. Hepinizi öpüyorum.